Başla.
Başlamıyorum. Selam.
Hoş geldiniz.
Biz de hoş geldik. Bugün bayram üçüncü günü. Evdeyiz malum. Düğünümüze iki hafta kaldı. Ve biz bir balayı alışverişi yapalım dedik ama nereden yaptık bilmiyorum.
Yani kesik kesik yaptık, yani toplu yapmadık. Böyle aldık internetten ya da dışarıdan. Şimdi birleştirip artık eve getirmişken çekelim istedik. O yüzden size de aldığımız şeyleri göstereceğiz. Bazıları kendi evimde benim, bazıları burada. O yüzden şu an burada olanları çekiyorum.
Benim hepsi burada, benim ne kadar olacak ki?
Sen başla.
Şimdi bunu biz Decathlon'dan aldık değil mi?
Hı.
Ben gözlerime su girdiği zaman yanıyor. Yani bakamıyorum daha doğrusu, açamıyorum da. Bunu ben gözlük olarak yani takmak için aldım. Aslı'ya da alacağız büyük ihtimalle, sen de takacaksın.
Bir de aksiyon kamerası aldığımız için
Okula değiliz ya, bu ne? Çiçek ol gibi. <laughs>
aksiyon kamerası aldığımız için suyun altına da çekiyor. O yüzden ben de bir tane gözlük istiyorum böyle su altı için.
Tabii çok yüzdüğümüz için muhakkak böyle bir şey.
Evet.
Decathlon'da ama çok da kaliteli bir ürün yani. Siz de bakabilirsiniz. Sonra gelelim. Benden mi başlıyoruz?
Evet evet sen devam et.
Biraz canlan istersen ha.
Hadi.
Bak şurada bir şey var. Bunu biz geçen sene almıştık. Kaliforniya. Aynısı Aslı'da da var. İkimiz aynı giyeceğiz diye. Ama seninki burada değil değil mi? Böyle bir beyaz tişört. Klasik. Yazın giyilebilecek. Ondan sonra ben ee, bunu çok aradım. Hatta iki defa gidip geldi.
Küçük gelmişti galiba.
Bedeni. Hala şu anda da küçük aslında. Şöyle bir şey. Siyah çizgili gömlek. Aynısı Defacto'da varmış. Ama tabi bilmediğimiz için aldım.
Hmm, maalesef internetten aldık. İki kere gitti geldi.
İnşallah eğer ki girebilirsek içine gireceğiz.
Balayından sonra daha zor bence içine girmemiz.
Tabi. Bu ee, Elsiva'dan aldığımız bir gömlek. Aslında hani kaç sene önce falan aldığımız bir şeydi. Ama bir veya iki defa giymişimdir.
Hmm. E, balayı alışverişe bunu da mı kattın?
Yani götüreceğim, ne yapayım yani. En azından giyerim oralarda değil mi?
Hmm.
Böyle bir şey. Bunu da koyduk. Ee, bu ne? Askılı mı? Nasıl oluyor?
Bunu da yeni aldım.
Bu yeni alındı. Böyle kolsuz. Giyilebilir hep genelde. Böyle bir şey. Tabi bundan başka da vardı diyecektim. Onlar yok burada.
Şurada galiba bak. Şu.
Hayır, o değil. O değil. Sonra gelelim tişörtlerimize. Bu senin tişörtün.
Evet bu benimkisi. X large olan bu.
Bu da benim. Benimki de X large.
Hmm.
Sen büyük olsun diye aldın onu. İkimizden Tommy.
Şöyle iki tane aynı aldık. Bunları ben kot şortla falan giyerim dedim. Elde şortla falan. Balayında.
Böyle bir şeyler. Neden aldın?
Özkanlar Pazarı.
<laughs>
<laughs>
Ben onu da. Ee, böyle bir tişörtüm daha var. Ne yazıyordu burada? Calvin Klein mi neydi yazıyor işte, öyle bir şeydi.
Kanka.
Böyle bir tişört. Sonra gelelim gelelim gelelim. Lacoste. Böyle bir tişörtüm daha var. Beyaz.
Bol bol tişört balayına.
Ne yapalım, her gün değiştireceğiz.
Bir de altı gün kalacağız. O yüzden uzun süre. Bir sürü şey götüreceğiz zaten arabayla da gittiğimiz için.
Ha bak, onu arıyordum işte. Daha da etiket üstünde duruyor. Bir tane daha böyle bir kolsuzum var. Bu şekilde. Elsiva'da var aynısı. Sonra bunu <laughs> gizli saklı aldığım polo yaka tişörtüm.
O kadar çok polo yakası var ki.
Ama kasada yakalandım tabii ki de, böyle kırmızı. Ama ben seviyorum ama. Düzgün olmasını seviyorum böyle. Sonra böyle bir şortum daha var.
Senin daha çok galiba.
Bilmiyorum, seninkileri de göreceğiz. Böyle bir şortum daha var.
Bak o Lacoste şeyi de bunu giyebilirsin takım.
Evet, bu da Lacoste'un zaten. Sonra gelelim gelelim Capri'ye. Hiç hayatım boyunca giymeyecek şeyleri
Geçen günkü aldığı kaplerin nerede?
evde.
Hmm. Koton'dan da almıştık da geçen.
Evde.
O yüzden hep böyle yarım yamalak oluyor kendi evimizde kaldığı için.
Olsun. Bu, bunu ben Trendyol'dan aldım. Daha doğrusu Aslı daha çok beğendi.
Altın Yıldız'ın bayağı da indirimdeydi. üç yüz elli miydi? Neydi fiyatı?
Yok burada şu anda.
Yazmıyor mu? Ama şeyi falan güzel yani. Biraz kalın ama kal şey kaliteli duruyor.
Kaliteli en azından yani. Hiç beyaz giymem diyordum ama Aslı sayesinde hiç giymeyeceklerimi de giyiyorum yani.
Bence o çizgili gömlekle falan çok güzel olur.
Evet. Çizgi gömleğin içine girebilsem olur tabii.
Ay Allah'ım.
Sonra üç tane deniz şortum var. Şöyle bu bir tanesi. Bu şekilde.
Bir yandan televizyon açık. <laughs> Gözüm kayıyor.
O kendi kendine. Burada ikincisi.
Alacağım da. Bir iki tane daha.
Bir iki tane daha alabilirim. Bu da Aslı ile aynı olsun diye aslında bu renginde bir
Evet. Hemen göstereyim. Dur.
mayo muydu, bikini miydi, o neydi?
Ama bunu tutması çok zor.
Onu sen kendine de göster.
İyi tamam hadi.
Böyle bir tane daha şortum var. Üç tane şortum var yani.
Ayarlanmıyor bu.
Ya benim terliklerim yok. Neyse, ayakkabılarımı göstereyim.
Olduğu kadar bir balayı alışverişi bu.
Evet.
Çünkü her şeyimizi daha buraya getiremedik.
Allah. Böyle bir <laughs> ayakkabım var. Lumberjack. Daha hiç giymedim.
Heh şimdi.
Duruyor ama götüreceğim bunu da.
Bir tane daha senin bu ayakkabının yanında mı?
Hı hı. Benle birlikte takım bu.
Bir tane daha Lamborghini var.
O Tommy tişörtlerimiz, kot şort falan.
Bunu da götüreceğim.
Bunları böyle takım giyeriz diye düşündük. Ay tutamadım.
Böyle tut.
Şöyle. Benimki fileli, seninki düz.
Benimki deri. Temizlemesi daha kolay olsun diye. Bu şekilde.
Önce bana alın, sonra ona.
Her zaman sana alıyorum ilk önce. Ben de bitti.
Bitti mi?
Benden buraya kadar.
Hadi görüşürüz.
Benim gerçekten bitti. Yok başka.
Şimdi benim de şöyle. Bu yeni. Bayağı ultra yeni.
Yeni mi aldın onu? Maşallah.
Daha iki gün önce, dün mü ne geldi kargosu? Şöyle önü. Altları da böyle uzun. Şöyle yırtmacı falan var. Denizden çıktıktan sonra ya da sahilde giymelik. Arkası da şöyle, yanları da böyle açık.
Tamam anladık anladık.
Bunu Trendyol Milla'dan aldık. Bunu da normal öyle çarşıda gezerken, bunu sen görmedin.
Evet görmedim.
Annemlerle gitmiştik gelinlik provası için. Şöyle bir şey. Aslında gömlek olarak giyiliyor ama ben bunu bikininin üstüne böyle şuradan şöyle bağlayıp da giymeyi düşünerekten aldım. Çok güzel oldu ama. Ondan sonra şöyle bir şortum var. Bunların hep etiketli yani, öyle geçen seneden falan değil.
Bana mı yetişini söyledi?
Bu işte, e, bu da Trendyol Milla'nın. Çoğu Trendyol Milla'nın. Şu var. Bu da Trendyol Milla. <laughs> Oraya aboneyiz.
Hiç kıyafetim yok dersin ha.
Şöyle onun üstüne giymek için aldım onu. Önünü şöyle tutsana, bağlamalı bu.
Nasıl yapayım?
Ha, o, o nereden? Evet.
Böyle bir şey.
Böyle bağlanmalı. Yani yazlık yerde sadece önden bağlayabilirsiniz ama normal dışarıda arkadan da bağlayıp kap-, daha kapalı bir şekilde giyilebiliyor. Şöyle bir etek var. H and M'den bu.
Sesin çıksın sesin. Sesin bağır. Sesin çıksın.
Bu da fermuarlı böyle. Bu önceden de balayı için değil ama etiketi duruyor da.
Allah razı olsun, önceden de varmış.
Bir tane var.
Bu ne?
Bu da Trendyol Milla'dan şöyle bir elbise.
Ha doğru, hatırladım bunu.
Şunu şöyle, ama bu böyle uzun geldiği için sevmem uzun. Şöyle bir kemerle belden bağlayıp yukarı biraz kısaltacağım bunu. Şöyle bir etek var.
Ambar.
Ambardan bu. Burası böyle yırtmaçlı. Beyaz askılı tişörtle akşam falan güzel olur diye düşünüyorum. Bunu bayramda da giyebilirdim aslında.
Evet ama giymedim.
Ay, şöyle etek var böyle tiril tiril, çok güzel. Şöyle dursun. Bu da bunun takımı.
Bunu böyle iplikten çalmışlar.
Alta tutsana onu. Bak şöyle. Hı. Bu şekilde. Bu da Trendyol Milla'nın. Çok tatlı. Biraz e, beyaz diye düşünmüştüm şuralarını ama krem rengi gibi geldi. Biraz kırık beyaz.
Bunlar şunun içinde var mı?
Bu plaj çantamız. Yani benim havlum sığıyor. Ali'ninki <laughs> problem yok. İkimizdeki de sığar diye düşünüyorum. Biraz küçük. Bir de şöyle var ucuzundan. Bunu Ali'ye aldım. <laughs> Bu şekilde yetmezse ona geçeriz. Bu var. Ee, dur yanlış taktım. Şöyle. Bu anneannemin de. Bunu aldım. Balayında takacağım. Vermeyeceğim de geri. Şu şekilde. Başka?
Bunda ne var?
Orada bikinilerim var. Hı. Şu. Ali'nin göster mayosuyla birlikte takım olsun diye beraber aldık bunu böyle.
Nerede? Ha.
Bu da Trendyol Milla'nın.
Zaten kalır.
Başka yok. <laughs> Şöyle kafam var var.
Bitmedi mi daha?
Kafama bağlayayım diye fular aldım. Hoşuma gitti bu Ege boncuk. Şöyle. Üzüldün mü şimdi seninkilere biraz?
Buna benzer değil mi?
Ha bak bunu da buna giyeriz. Tamam mı? Uyumlu olalım.
Bir nevi.
Biz böyle çok severiz uyumlu olmayı. Bu da Trendyol Milla'nın ama bu giydiğim en rahat mayo.
Bir nevi.
Gerçi yani denemek için giydim daha etiket üstünde. Ama efsane. Çok beğendim. Daha sonra şöyle bir mayo var. Buraları şöyle siyah açık. Bu da çok güzel. Ama en rahatı öbürüydü bence. Sonra Penti'den şöyle bir alt ve böyle üstü. <laughs> Ay Allah. Dur.
Bu ne? Perde mi?
Perde kumaşından kalmış bu. Şöyle işte bikininin üstüne, mayonun üstüne giymek için. Sonra onun bir tane de uzunu var. Bu da fazla kalmıştı kumaştan. <laughs> Şöyle bu daha uzun hali. Heh. Şu var. Defacto'dan almıştım bunu böyle şortlu. Böyle strapless. Bu boneler ne işe yarayacak?
Neden aldın onu?
Kafamıza takmaya. Aqua'ya gittiğimizde vermişlerdi. Yani almıştık parayı.
<laughs> Onu da göstermeyeceğim.
Şu da bele bağlamak için. Ne deniyordu bunlara bilmiyorum. Şöyle bele bağlamak için. Heh, bir tane daha mayom var. Bu da Penti'nin.
Yuh. Daha daldırmaya çalışıyorum.
Şöyle. Yeni bunları. Bunu da topuna takıyorum kafama.
Ay, başka gösterecek bir şeyim. Ha dur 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 dur.
Bu ne?
Ya bunlar var. Ali çok yanıyor. Kıpkırmızı oldu ya. Ben de kararıyorum. Bu çocuklar için olan. İşe yarar inşallah. O ucuzdu, onu <laughs> aldık. Evet, neyse.
O ne güneş sonrası?
Bu da güneş sonrası. Yüzüme de şu Garnier var. Bir de farmasiden.
Ne yeter daha olsun işte.
Yeter. Bu şekilde.
Bitti mi?
Hı hı.
Ben daha devam edeceğim zannetmiştim.
Bakayım.
Bu ne?
Çıkmaz.
O ne?
Ya bu şapka içinde kalmış. Yeni değil o. Bir de şöyle bir yeni çantam var ama bunu balayına götürmeyeceğim. Onu normal almıştım pazardan. Bu şekilde.
Bitti mi yani? Bu kadar.
Evet. Kaç dakika olmuş? on üç.
Valla beğendiyseniz aldıklarımızı biz teşekkür ederiz.
Böyle istediğiniz linki falan olursa aşağıya bırakırım Trendyol'dan aldıklarımı. Böyle. Almamızı istediğimiz, yanınıza mutlaka götürün dediğiniz şeyler varsa bize yazabilirsiniz. Ee, hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.